Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün benimle İrem var. İrem'i bazılarınız tanıyor, bazılarınız da tanımıyorsa İrem benim eşim.
Merhaba.
<laughs> Bugün sizlere bir DEHB'li ile evli olmanın, aynı evi paylaşmanın nasıl bir şey olduğuna, DEHB'li ile bir hayat geçirmenin nasıl bir şey olduğuna dair ben soracağım, İrem anlatacak.
Buyurun.
Nasılsın İrem?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın?
İyi, sanki seni hiç görmüyorum şimdi. <laughs> Evet İrem, sana ilk sorumla başlıyorum.
Evet.
Canım karım. Bir DEHB'li ile birlikte olmanın en sinir eden yönü nedir?
<laughs> Sürekli bir yere ya çok erken gitmek ya da çok geç gitmek ya da seni bir yere gidelim diye zorladığım ve asla gitmek istemediğim bir yerde en çok senin eğlenmen.
Ortamın yıldızı olma. Geç kalmak nasıl oluyor?
Yani 15 dakika sonra orada olmamız gerekiyor ama sen daha hani saçımı da yapayım, dur ya gideriz ya, bir kahve mi içsek modunda oluyorsun bazen. Ya da kapıda bir 20 dakika geçiriyoruz.
O nasıl?
O da şöyle, anahtarını aldın mı? Cüzdanım bu nerede? Arabanın anahtarı. <laughs> Genelde böyle bir telaşımız oluyor seninle.